Gel.
Mehmet Bey, siparişiniz geldi.
Hı, tam zamanında gelmiş.
Ben yollayayım isterseniz, siz taşımayın.
Hayır hayır, ben götürürüm, ver canım. Evet. Ellerimle vereceğim Gümüş'e. Açtığında suratının aldığı ifadeyi kaçırmayalım, değil mi?
Peki Mehmet Bey, elbiseniz de hazır.
Tamam canım, sağ ol.
Tasarımlarını Gümüş Şadoğlu'nun yaptığı çok güzel bir defile. Bu defile Meme Vakfı yararına yapılıyor.
Şuraya koyabilirsin.
Tamam. Şurayı da imzalar mısın?
Gümüş Hanım bakar mısınız?
Arkadaşlar yardımcı olacak.
Bunları kullanmaktan vazgeçtim ben. Siz ne dersiniz?
Kuaför saçları kontrol etmenizi istiyor.
Geliyorum canım, bakarım.
Protokolde eksik yok. Herkes geleceğini bildirmiş.
Hayatım, Mehmet'i gördün mü, gelmiş mi?
Görmedim, gelmemiş galiba. Gelir şimdi, yoldadır.
Gümüş Hanım bakacak mısınız yoksa bekleteyim mi?
Tamam canım, bakacağım. Mehmet gelir gelmez haberim olsun, tamam mı? Tamam.
Gelinlik konusunda fikrinizi değiştirdiniz mi? Ona göre manken hazırlayacağız.
Yok hayatım, değiştirmedim. Tamam canım, sen git, ben diğer saçlara geçin, ben bakıyorum.
Gümüş Hanım.
Emin misiniz?
Eminim canım.
Peki.
Hangisini kullanıyorsun?
Efendim Hülya.
Vizelerin hepsi tamam Mehmet Bey. Marina'yı da aradım, her şey hazırmış.
İşte günün en güzel haberi. Teşekkür ederim. Yalnız marinadakileri tekrar arar mısın? Defileden sonra kokteyl uzayabilir canım.
Kaçta çıkacaksınız, ne diyeyim?
Şimdi çıkış saati için net bir şey söyleme. Müzisyenlere de haber versinler. Benden telefon beklesinler.
Tamam, siz hiç merak etmeyin. Şimdi arıyorum Mehmet Bey.
Kolay gelsin, bay bay.
Saçlarını toplamasınlar, tamam mı?
Gümüş Hanım, kokteyl salonu...
Onunla Funda Hanım ilgilenecektir.
Tamam.
Canım telefonu gördün.
Hayır görmedim.
Mehmet'i gördün mü?
Maalesef.
Gümüş Hanım, telefonunuz bende. Bilginiz olsun.
Onu arıyordum, sağ ol canım. Kokteyl salonuna bakar mısın canım, seni bekliyorlar.
Tamam.
Buyurun sultanım.
Nerede kaldın sen? Çok merak ettim seni.
Canım yoldayım, uçarak geliyorum yanına.
Mehmet yapma, çek ayağını gazdan. Gel ama yavaş gel.
Tamam aşkım, geliyorum. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Sana ihtiyacım var, sen lazımsın.
Aşkım benim. Sen de bana lazımsın. Birazdan yanındayım. Çekilin yoldan, karım beni istiyor. Gümüş aşkım, orada mısın? Alo? Alo Gümüş? Gümüş?
Buradayım.
Birden korktum, sesin soluğun kesildi de.
Ne yaptın sen? Her taraf kırmızı çiçeklerle dolmuş.
Senden güzel olamazlar bebeğim.
Çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Şuna bakalım bir de. Şurada.
Kolay gelsin çılgın modacı.
Gel bakalım biraz tarayalım.
Geldin mi?
<laughs> Karşında durduğuma göre.
Kendine değilim, dalga geçme benimle.
Farkındayım bir tanem. Ben başarılar dileyip gideceğim zaten.
Of.
Şu güzelliğe bak ya. Gel sarılayım bir sana. Enerji takviyesi yapalım. Pozitif düşün. Her şey mükemmel olacak. Benim hiç kuşkum yok tabii.
İnşallah.
Seninle gurur duyuyorum Gümüş.
İnşallah beğenirsin.
Mükemmel olduğuna eminim. Senin elinden çıktı kızım. Gördüğüm kadarı bile yeter bana.
Çok güzel, sakın bozma.
Süper vallahi, harika bunlar. Deli kardeşim nerede?
Yolda.
<laughs> Belli oluyor. Gelmemiş ama geliyorum diye bağırmış maşallah.
Bir de diyor ki bu daha başlangıç. Kim bilir ne işler peşinde şimdi.
Yani vallahi sizi sevmesem aşkınızı kıskanacağım Gümüş ha. Bu ne tutku, bu ne aşk ya?
Gümüş Hanım.
Hep böyle kumrular gibi olun.
Gümüş Hanım lütfen bakar mısınız? Bir telgraf geldi.
Hayatım sen çok telaşlısın, hadi. Ben kaçtım. Başarılar canım benim.
Çok teşekkür ederim Pınar.
Bye.
Tamam canım.
Ne oluyor ya?
Gel aslanım gel.
Ne diyorsun lan sen? Eşkıya mısınız siz, yol kesiyorsunuz?
Yok aslanım, eşkıya meşkıya değiliz biz.
Ne o selektörler melektörler falan?
Yavaş ol diyorum. Kendine gel diyorum. Attığın adımları sayda at.
Lan bela mısınız? Ne istiyorsunuz benden?
Bir arkadaşın selamını getirdik. Arkadaş kulağını çekin. Etliye sütlüye karışmasın dedi. Elçiye zeval olmazmış. Akıllı ol, tamam mı?
Olmazsam ne olurmuş?
Canın yanar, uf olursun.
Aferin benim gelinime, her şey harika gidiyor.
Kıyafetleri görünce daha da mutlu olacaksın.
Çıtı pıtı ama yaman benim gelinim. Tuttuğunu koparır.
Ya Mehmet nerede?
Kulistedir. Orada yoktu. Gümüş de merakla bekliyordur şimdi.
Kesin büyük bir sürpriz peşindedir. Ben Mehmet'i tanıyorsam Gümüş'ün ayaklarını yerden kesmeden rahat etmez.
Gel. Gel. Oyun mu istiyorsunuz? Oynayalım hadi.